Herkese merhaba. Ben Barış. Bugün Y K S senemde çözdüğüm T Y T fizik kitaplarını göstereceğim ve bunları belli dallarda puanlandıracağım. Almak isteyenler varsa ona göre alabilirler. Başlayalım. İlk kitabımız Bilgi Sarmal'ın T Y T fizik kitabı. Bu kitabı ben onuncu sınıfta çözmüştüm. Ve gerçekten hani konuları bir kere gördükten sonra bunu çözdüğümde bayağı bir oturmuştu yerine konular. Tamamen diyemem ama gerçekten bayağı oturmuştu. İçinde işlemli sorular çok fazla yok. Yani on iki soru varsa iki tanesi belki işlemli. Geri kalanı full yoruma dayalı ve gayet özgün sorular içeriyor. Reklam amaçlı yap, söylemiyorum bunu. Gerçekten kitap çok özgün. Ve ilk konuları ilk gördükten sonra çözülebilecek kitaplardan biri yani. Konuları bir defa gördükten sonra çözülebilecek ilk kitap bence Bilgi Sarmalı'dır. Başka kitaplar da olabilir ama ben Bilgi Sarmalı tercih ettim. Çünkü sorular hem, e, orta seviyeyle başlıyor. Yani içinde böyle as-, aşırı basit derece de-, dediğimiz sorular yok. Bence gayet iyi bir şey bu. Çocukların çözebileceği şeyleri sormaktansa hani biraz geliştirmek açısından iyi olur orta seviyeyle başlamak. Orta seviye ve az da olsa ileri seviye sorular var. Bu anlamda gerçekten geliştiriyor insanı. Direkt puanlandıracağım. Zorluk seviyesi açısından yani sorular yoruma dayalı olduğu için, işlem içermediği için bazılarına zor gelebilir. Ama, e, bundan daha zor kitaplar da var yani. Hem yoruma dayalı hem işleme dayalı kitaplar da var. O yüzden sekiz diyeceğim. Yoksa gayet zor bir kitap. Özgünlük açısından, e, puanlandıracak olursak da ben dokuz verirdim. Bilgi Sarmal matematik ve fizik kitapları gayet mükemmel. Yani Bilgi Sarmal'ın matematik ve fiziğini gerçekten çok seviyorum. Gayet de geliştirici. Geliştiricilik açısından puan verecek olursak da on puan vereceğim direkt. Çünkü dediğim gibi içinde orta ve zor seviye sorular barındırdığı için, sorular da yoruma dayalı olduğu için konuları öğrendikten sonra çözerseniz ba-, bayağı bir geliştirir sizi. Ama konuları iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Yani YouTube'dan izleyip biraz da, e, üzerine düşünmeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde bitirim değil de acaba bu neden olmuş tarzında ilerlerseniz bu kitap ilk olarak çözdüğünüzde gerçekten de iyi ileri seviyeye ulaşmış olacaksınız. ÖSYM'ye yakınlık açısından puanlandıracak olursak sorular dediğim gibi daha çok, e, deneme vari sorular olduğu için yani ba-, ÖSYM'ye yakın sorular hazırlamış. Şimdi özgün sorular da var. ÖSYM açısından puan verecek olursak da dokuz puan veririm. Dediğim gibi Bilgi Sarmal'ın matematik ve fizik kitapları gerçekten yani en iyi kitapları diyebilirim. O yüzden bu kitaba da yani bayağı yüksek puan verdim. Yani gerçekten güzel bir kitap. Neyse. Diğer kitabımız üç dört beşin T Y T fizik kitabı. Bu kitabı ben on birinci sınıfın yazında çözdüm. Ve yani ben bayağı bir T Y T çalışmamama rağmen ve unutmuştum, hani netlerim falan da düşmüştü. Bunu çözdükten sonra bayağı bir toparladım. Sorular tamamen yeni nesil. Yani içinde e, işleme dayalı hiç soru yoktu neredeyse. Yani bin, e, iki bin sorusu varsa maksimum yirmi otuz tane belki işlemli soru vardır. Onlar da bildiğimiz toplama çıkarmalı sorular. Yani işleme dayalı sorular neredeyse yok diyebilirim. Direkt puanlayacağım. Zorluk seviyesi açısından bence bilgi sarmaldan daha zor. Yani gerçekten özellikle şu, e, hangi mor, e, pardon pembeydi, neydi şu şeyin ismi, pembe olanların? Orji-, orijinal soru muydu neydi? Aynen. Orijinal soruları özellikle yani bayağı bir zor ya. Yani onları hocama bile götürüyordum. Yani <laughs> orada bile düşünüyorduk acaba neden olmuş. Yani hocam bile, e, okuldaki hocam bile çözemiyordu yani gerçekten zordu. Orijinal soruları. Dershanedeki hocayı da götürüyordum. O da bayağı anlamaya çalışıyordu acaba neden oluyor diye. Yani, e, içinde bayağı zor sorular da var. Kolay diyebileceğimiz sorular, e, en başta vardı. Onlar çok az verilmiş. Yani kolay soru neredeyse yok diyebilirim. O yüzden zorluk seviyesinde bilgi sarmaldan daha yüksek verdim. dokuz puan verdim. Özgünlüğe gelirsek direkt on puan vereceğim. Çünkü hiçbir sorusu yani özellikle şu orijinal sorular ve onun, e, günlük hayat soruları yani bayağı bir özgün sorular. Üzerine düşünülmüş, diğer yayın evlerinden ayrılan sorular. Bu anlamda bence özgünlük açısından tam puanı hak ediyor. Geliştiriciye, geliştiriciliğe gelirsek de kesinlikle dokuz puanı hak ediyor. on puan vermedim. Neden? Çünkü bir tık zor. Yani buna, e, ilk olarak bunu çözdüğünüzde biraz zorlanabilirsiniz. Ya çünkü so-, konuyu çalıştığınızda genelde işleme dayalı sorularla, e, karşılaştığınız için yani bir anda böyle bütün sorular yeni nesil olan bir kitabı çözerseniz biraz zorlanabilirsiniz ama hani yavaş yavaş çözseniz de geliştirir diyorum ya. O yüzden dokuz puan verdim. ÖSYM'ye yakınlık açısından tam puan vereceğim. Yani sadece ÖSYM'ye yakınlık değil, kendi özgün sorularını da yazmışlar. Yani çıkmışlar baz alınarak değil de biraz da çıkabilecek sorular da var içinde. Bence bu anlamda ÖSYM'ye yakınlık açısından tam puan ve üst, sadece ÖSYM'ye yakın değil, aynı zamanda, e, ÖSYM'nin üstü de diyebilirim. Yani çıkabilecek sorular da var içinde. O yüzden ÖSYM açısından tam puanı hak ediyor bence. Zaten çözdüğüm bu son kitaptı. Şimdi denemelere geçeceğim. Denemelerine geçtik. İlk olarak Rasyonel'in, e, Alpinist Branş denemesi. Bu deneme kendi içinde zorluk seviyelerine ayrılıyor. Uludağ, Kaçkar, Ağrı ve Everest diye. Yani Kolaydan zora. Ve bence bunun Everest denemeleri, yani en zorları gerçekten aşırı derecede zor. Yani sınavda asla sorulmayacak <laughs> sorular var yani. Ama geliştirir mi? Geliştirir. Yani o soruları deneme süresi çözmeye, e, çözmeye çalışırsanız bu anlamda beyninizi geliştirebilirsiniz yani. O Everest denemelerdeki sorular bence gayet zor olmuş. Ve bir yandan da güzel, hani farklı deneme çözmek de geliştirebilir insanı. Tabii ÖSYM fenden e, ne zamandır zor sormuyor. Hatta hiç zor sormadı. Ama belli olmaz yani. Zor sorabilir yani. Hazırlıklı olun derim. O yüzden bunu çözebilirsiniz mesela Everest denemelerinde. Eğer diyelim e, son iki üç hafta var sınava. E, bunu çözmemişseniz bile sadece Ağrı ve Everest denemelerini çözmeniz bile yeter derim yani. Neyse, çok konuşmadan direkt puanlandırmaya geçeceğim. Zorluk seviyesi açısından içinde kolay, orta, zor, e, hatta dört seviyesi var pardon. Ayrı ayrı bulundurduğu için ortalama bir puan vereceğim. Yani zor sorular var ama içinde gayet kolay sorular da var. O yüzden sekiz puan vereceğim. Özgünlüğe gelirsek bence e, özgünlük açısından yani üç dört beş ile aynı seviyede diyebilirim ya. Denemesi, denemesi de diyebilirim aynı seviyede. O yüzden dokuz puan vereceğim. Geliştiriciliğe gelirsek, geliştiricilik açısından yani çok fazla e, zor sorular olduğu için aşırı derecede zor. Yani o Everest denemeler gerçekten çok zor. Onları çözmek sizi çok fazla geliştirir. Yani sırf o sorular bile, çok övdüm ama gerçekten zor o soruları. O yüzden dokuz puan vereceğim sırf Everest'teki denemelerine. Ki Uludağ denemeleri, yani ilk baştaki denemeler de o kadar kolay değil. Yani deneme sorusu kısaca. Denemede kolay bir denemede karşınıza çıkacak sorular mesela Uludağ'daki. Everest'teki ise karşınıza hiç çıkmayacak <laughs> sorular. Ama işte çözerseniz sizi bayağı bir geliştirir. ÖSYM yakınlık açısından puanlandıracak olursam bunun kolay ve orta denemeleri, hatta e, zordan bir e, önceki yani ağır denemeleri, onlar da ÖSYM'ye yakın diyebilirim. Şu son deneme hariç hepsi ÖSYM tarzında diyebilirim. Ko- özellikle kolay denemeleri, yani ÖSYM her sene fenden kolay sorduğu için bence ÖSYM'ye gayet yakın e, sorular yazmışlar. Bu anlamda güzel bir kitap alabilirsiniz yani. Çünkü çünkü mesela üç dört beş herkes çözüyor. Yani üç dört beş biliyor herkes iyi bir kitap olduğunu ama rasyonel çok da fazla bilinmiyor insanlar tarafından. Yani siz alıp onlardan öne geçebilirsiniz. İkinci kitabımız Bilgi Sarmal'ın T Y T Fizik. E, bunu ayrı, e, ayrı sat, yani toplam fizik, kimya, biyolojisi birleşik satılan da var. Yani T Y T Fen denemeleri de var. Ayrıyeten sadece T Y T Fizik, Kimya, Biyoloji için çıkarttığı denemeleri de var. E, T Y T Fen'i çözmedim. Yani direkt ayrı ayrı aldım. Onları çözdüm. Ve bunu on ikinci sınıfta çözdüm dediğim gibi. Bu son branş denemelerinde üç dört beşte sınav senemde çözdüm.
Kitap benim branş denemeleri ve çöz, aynen branş denemeleri içerisinden çözdüğüm en iyi kitap diyebilirim. Yani içinde kalıp sorularından tutun da özgün sorularına kadar yani mükemmel bir kitap ya. Yani her, hepsine tam puan vermek isterdim de. Bundan daha iyisi olabilir diye benim çözmediğim. O yüzden bazı nokta, bazı e, dallarda o kadar yüksek puan vermeyeceğim. Direkt puanlamaya geçeceğim. Zorluk seviyesi açısından sekiz puan vereceğim. İçinde çok ya bütün kalıp sorular var ya. Bu anlamda gerçekten çok güzel. Yani denemede çıkı-, çıkan bütün tarzdaki sorular var. Tabii Türkiye genel denemelerinde bazen yayınlar özgün soru yazıyorlar, doğru. Ama bir soru yazıyor. yedi soru yazıyorsa bir tanesi özgün. Hiç görmemişsindir. Altısını bunun içinde bulabilirsin. Ee, soru tarzlarının, soru kalıplarının çoğu bu kitapta var diyebilirim. Bu anlamda gerçekten mükemmel bir kitap olmuş. Özgünlüğe gelecek olursak, özgünlük açısından bence o kadar yüksek puan vermeyeceğim. Ki bence güzel bir şey. Yani ÖSYM hiçbir zaman fende böyle aşırıya kaçmamış. Yani öz, çok farklı sormamış. Yani her sene belli bir tarzı var. O tarzda hazırlıyor. Bu anlamda özgünlük açısından altı puan vereceğim. Yani çok özgün değil ki bu bence iyi bir şeydi. Yani bu, bir noktada iyi bir şey. Mesela denemelere bununla hazırlansanız sizi bayağı bir geliştirir. Geliştiriciliğe puan verecek olsak tam puan vereceğim. Neden? Çünkü bütün kalıp sorular var yani. Direkt deneme hazırlıyor sizin. ÖSYM yakınlık açısından puan verecek olursam da ona da tam puan vereceğim. Sorular zaten çıkmışlara göre hazırlanmış ve biraz farklı sorular da var ama genel anlamda dediğim gibi ÖSYM çıkmış sorular baz alınarak yazılmış sorular daha ağır basıyor. Bu anlamda çok iyi bir kitap ve çözdüklerim içinden en iyi kitap da buydu yani. Bunu çözerseniz gerçekten sizi çok fazla geliştirir. Fazla uzatmadan diğer kitaba geçeceğim. Gelelim son denememize. Ulti'nin T Y T fizik denemesi. Bunun yani benim dışında çözenini hiç görmedim. Yani genelde üç dört beş veya bilgi sarmal çözüyor diğer rakiplerim. Ama ben farklı olarak yani bunu almıştım kırtasiyede. Sorularına bir göz gezdirmiştim. Ve aldığıma pişman kesinlikle. Neden? Çünkü özgünlük açısından çözüm en iyi kitaptı. Yani çözüm en iyi kitap bilgi sarmaldı ama özgünlük açısından bence e, çok farklı sorular vardı içinde. Fazla konuşmadan zor, direkt e, puanlamaya geçeceğim. Zorluk seviyesi yani dokuz puan vereceğim. Çok özgün sorular olduğu için bu kitabı zor yapıyor biraz. Özgünlüğe gel gelirsek on bir <laughs> puan vereceğim. Şaka yapıyorum. on puan. Yani on onda on. Zor e, özgünlük açısından. Sorular E, diğer branşlarda olmayan sorular bence var yani. Çok fazla var hem de. Geliştiricilik açısından puan verecek olursam yedi puan vereceğim. Yani çünkü kalıp sorular biraz az var yani. Mesela bir, o yüzden geliştiriciliğe az puan verdim. Yani kalıp sorular olsa beni branş e, denemeleri, yani çözdüğüm branş beni e, genel denemelerdeki soruları hazırlamalı. Ya bu anlamda bir tık eksik. Niye? Çünkü kalıp sorular yok çok fazla. Bunda da var ama bilgi sarmal kadar değil. O yüzden yedi puan verdim. ÖSYM yakınlık açısından puan verecek olursak da dediğim gibi kalıp sorular olmadığı için ona da yedi puan vereceğim. Bu anlamda iyi bir kitap yani. Farklı sorular görmek istiyorsanız alabilirsiniz. Neyse, video bu kadardı. Beğendiyseniz bir beğeni atın lütfen yani çünkü çok fazla uğraşıyorum bu videolar çek. Beğenirseniz bir takip ve bir like alırım. Görüşmek üzere.